İki yıldır millete illallah ettirdin. Türk milletine mesafe koydurdun. Devam et. Yaşlı genç deyip aldın götürdün.
Hikaye, hikaye.
Aşıda da ikiye bölündün.
Korona bırak artık yakamızı.
Korona artık bırak yakamızı, biz de bahşişlerimizi toplayalım. Haydi. Milletin, Türk milletini bırakmadı. Türk milleti dünyayı bırakmadı. Yeter artık diyoruz artık. Bıraksın da herkes rahat bir nefes alsın. Nedir bu korona ya? İki yıldır Türk milletin yakasını bırakmıyor.
Evet, siz gene kamyonetle devam ediyorsunuz.
Biz devam ediyoruz mecbur millete. Elimizden geldiği kadar yardımcı olacağız. Bahşişlerimizi de e, bayr, e, ayın on beşinde on beş günlük olunca on iki on üç günlük olunca toplayacağız. Bir de bayrama bir gün iki gün kalır.
Herhalde daha önceden yürüyerek gidiyordunuz.
Daha önceden yürüyerek götürüyorduk. Burası tabii o zamanlar bu bölge biraz daha ufaktı. Yürüyerek çalıyordum. Ama şimdi çok büyük, büyük olduğu için yetişemiyorum. Millet de e, sahurunu zamanında açsın, yemeğini zamanında yapsın diye mecbur kamyonette çalıyoruz.
Evet. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.